Merhaba, phardon nokta com'dan ben Celal Erdoğdu. Bugün sizlerle extension tüpler ne işe yarıyor buna bakacağız. Extension tüpler ne işe yarıyor? Bu oldukça merak edilen konulardan bir tanesi çünkü makro fotoğrafçılığa meraklı birçok fotoğrafçı adayı ve fotoğrafçı var. Ancak makro fotoğrafçılık o kadar kolay hem olmayan hem de makro fotoğrafçılık pahalı bir fotoğrafçılık türü. Bu sebeple makro fotoğrafçılığı daha kolay ve daha ucuza yapabilir hale getirebilmenin bazı ekipmanları var. Bu ekipmanlardan en çok bilineni, en tanınanı da extension tüpler dediğimiz aslında odak uzatma işine yarayan birer halkadan oluşan tüplerdir. Bu tüplerle e, rahatlıkla e, netleme yapamadığınız objelere kolaylıkla netleme yapabilirsiniz. Bu extension tüpler aslında makinaların objektifle olan arasındaki mesafeyi uzaklaştırarak odak uzaklığını değiştirme e, işlevi görmektedir. Gördüğünüz gibi herhangi bir teknik, elektronik herhangi bir bağlantısı bulunmamaktadır. Bu piyasada bulunan Çin malı bir malzeme. Bunların çok daha kaliteli olanları ve gerçekten extension tube olarak hem Canon'un hem de Nikon'un ve bunlar gibi markaların ürettiği extension tüpler de var. O extension tüpler üzerinde e, elektronik devreler ve bağlantılarla hem diyafram ayarlaması hem de pozlama ayarlaması gibi tüm ayarları yapı-, yapabilmek mümkün. Ancak bu görmüş olduğunuz içerisinde hiçbir devre olmayan bomboş tüplerle bu ayarların hiçbirini yapabilmeniz mümkün değil. Tabii ki çok ucuza almış oldunuz. Bunlar piyasada on beş on altı dolardan başlayan, e, Türkiye piyasasında Sirkeci'de yetmiş beş seksen liraya bulabileceğiniz, belki de daha ucuza bulabileceğiniz malzemeler. Bunlarla herhangi bir elektronik işlem objektifinizle makine arasında maalesef yapamıyorsunuz. Her şeyi manuel yapmak zorundasınız. Ama karşılığında yirmi beş dolara, on yedi dolara alabildiğiniz malzemeler bunlar. Eğer siz de makro fotoğrafçılığı çok yoğun olarak yapmıyor ancak bundan zevk alıyor ve zaman zaman yapmak istiyorsanız bu tarz ucuz malzemelerle bunu yapabilirsiniz. Şimdi bir deneyle normal objektifle ne kadar yaklaşabildiğimizi ve extension tüplerle ne kadar yaklaşabileceğimizi görelim.
Şimdi makinamızı alıyoruz elimize e, ve normal şartlar altında e, şu görmüş olduğunuz objeye ne kadar netleyebileceğimize bakacağız. Ben makinamı diyafram öncelikli moda alıyorum. E, elimde görmüş olduğunuz lens e, Nikon'un elli milim bir dört lensi. Netlik noktasını değiştireceğim. Netlik noktasını tek noktadan netlemeye getiriyorum.
Yaklaşık e, elli santimde şu an e, objeye yaklaşabiliyorum ve netleme yapabiliyorum. Daha fazlasına yaklaşabilmek mümkün değil. Şöyle bir tane kare çekiyorum. Şimdi lensimizin lensimizi çıkartıyoruz. Extension tüplere göre değişiklik de gösterebiliyor. Ama genel olarak milimetreler bu şekildedir. Lensin üzerine bir numaralı extension tüpümü takıyorum. Vidalamak suretiyle taktım lensi. Evet, oturdu. Tabii böyle biraz saçma yerlerde kalıyor açıkçası. Diyaframı F dörde getiriyorum objektif üzerinden. Enstantanem iki yüz manuelde. Makine üzerinde F diyafram sıfır olarak gösteriyor. Şimdi yaklaşarak bir tane fotoğraf çekelim. Çekilen fotoğrafta çok ciddi bir alan derinliği gözüküyor. Bu fotoğrafı şu an siz de ekranda görüyorsunuz. Ee, bu tarzda alan derinliği çok yüksek fotoğraflar çekebilirsiniz extension tüplerle. Ee, çok fazla yaklaşabildiğiniz fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Sizler de makro fotoğrafçılığa meraklıysanız ve olabildiğinden daha fazla objelere yaklaşmak istiyorsanız extension tüpleri makinenizde kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Böylece çok fazla maliyet oluşturmadan kendiniz için makro fotoğraflar çekebilirsiniz. Eğer extension tüplerle çekilen fotoğraflar sizi tatmin ediyorsa ve memnun ediyorsa bunları makineniz için üretilmiş orijinal olanlarını alıp deneyebilirsiniz. Böylece siz de extension tüplerle ne kadar çalışıp çalışamayacağınızı tecrübe etmiş olursunuz. Böylece çok da para harcamamış olursunuz. Eğer bu ilgi alanı sizin hoşunuza gittiyse ve makro fotoğrafçılığı extension tüplerle sürdürmek istiyorsanız bunları makineniz için yapılmış olanlarını alabilirsiniz. Böylece bu extension tüplerle objelere ne kadar yaklaşabildiğinizi ve sahip olduğunuz lenslerle kabiliyetini bir parça daha ileriye götürebileceğinizi görmüş oldunuz bu videoda. Phardon nokta com'u Twitter'da, Facebook'ta ve Instagram'da phardon media olarak takip edebilirsiniz. Phardon nokta com'da fotoğrafçılıkla ilgili blog yazılarını görebilirsiniz. Bunlar altına yorum yapabilirsiniz. Siz de sormak istediğiniz ve merak ettiğiniz şeyleri bana iletebilirsiniz. Hoşça kalın.